Çin bin dokuz yüz kırk dokuzda vatanımız Doğu Türkistan'ı işgal ettiğinden beri halkımıza türlü zulüm ve işkence yapmıştır. Bu zulme dayanamayan Doğu Türkistan halkı zaman zaman o zulümlere tepkilerini ortaya koymuştur ve işgalci Çin bu tepkileri bahane ederek her seferinde binlerce insanı katletmiştir. Bu katliamdan bir tanesi ise bundan tam otuz bir sene önce işgalci Ç K P ordusu beş Nisan bin dokuz yüz doksan Ramazan ayında Doğu Türkistan'ın Kaşgar vilayetine bağlı Aksu ilçesi Barın kasabasında büyük bir katliama imza atmıştır. Barın halkı tüm Doğu Türkistanlıların milli mevcudiyetine tehdit oluşturan ve ısrarla uygulanan doğum kontrol ve kürtaj uygulamalara, Çin'in Doğu Türkistan'da gayri meşru göç ve yerleşimine, dini inançların kısıtlaması gibi bir takım yolsuzluklara karşı tepki gösteren halk sokağa dökülmüş ve hükümet konağına doğru yürüyüş yapmıştır. Kalabalığın artmasından korkup telaşa kapılan Çin işgalci yönetimin jandarma ve askerleri masum insanlara karşı ateş açarak karşılık verince Barın halkı da binlerce ağır silahlı işgal ordusuna karşı direnişe geçmiştir. Bunun üzerine Ç K P yönetimi tank, uçak ve helikopterlerin destek verdiği yirmi iki bin yedi yüz elli silahlı askerini bölgeye sevk ederek bölgeyi abluka altına almış ve bir yirmi bin nüfuslu olan Barın kasabasına doğru büyük bir taahhür, taarruz başlamı başlatmıştır. on gün devam eden bu çatışmada orantısız ve aşırı güç kullanan Çin ordusu Barın kasabasını ve çevresindeki dört dokuz köyü yerle bir ederek büyük bir katliam ve yıkım gerçekleştirmiştir. Büyük bir kin ve nefret psikolojisiyle ile hareket eden Çinli katillerin şehit ettiği Beşik'teki bir bebeğin vücudundan yetmiş tane mermi çıktığı görgü tanıklarınca dile getirilmiştir. Çin bu büyük katliam cinayetinden sonra yine güvenlik bahanesiyle Doğu Türkistan'ın Kaşgar, Artuş, Aksu ve Hoten illerini abluka altına almış, on binlerce Uygur genci isyanla ilişkilendirerek tutuklamış, çoğunu idam ve müebbet hapis cezasına çarptırmıştır. Çin'in daha sonra bin dokuz yüz doksan yedide Gulca'da, iki bin dokuzda Ürümçi'de, iki bin on dörtte Yarkent'te yaptığı kitlesel katliam ve soykırımlar birbirini izlemiştir. Biz burada, biz bunları asla unutmayacağız ve evlatlarımıza, insanlığa da unutturmayacağız. Buradan Zeydin Yusuf başta olmak üzere tüm kahraman şehitlerimizi saygı ve rahmetle anıyoruz.
Uygur Türkleri zalim Çin'in zulmüne hiçbir zaman boyun eğmedi ve asla boyun eğmeyecektir. Zalim Çin Doğu Türkistan'da kana doymadı. Yukarıda saydığımız ve sayamadığımız katliamlar ve soykırımlarla yetinmedi. iki bin on altıdan beri Doğu Türkistan'da binlerce toplama kampı inşa ederek bebek, anne karnı kucağındaki bebekten doksan iki yaşındaki dedelerimize kadar milyonlarca Doğu Türkistanlı Müslüman Türk'ü bu devasa toplama kamplarına alarak insanlığın aklı ermediği zulüm ve işkenceye tabi tuttu. Ç K P faşizmi bu uygulaması ile ana babayı çocuklarından, çocukları ana babasından, kardeşi kardeşten, hanımını kocalarından ayırdı. Onların bir bölümünü hunharca katlettiyse bir bölümünü köle işçi olarak Çin'in her yerinde çalıştırmaktadır. Uluslararası Af Örgütü'nün güncel verilerine göre bir milyondan fazla Müslüman Türk çocuğu toplama kamplarında dininden ve kültüründen soyutlanarak tamamen Çinli birey olarak yetiştirilmektedir. Bunların kimilerinin iç organları çalınarak helal organ pazarlarında satılmaktadır. Doğu Türkistan'da cami, türbe gibi dini ve kültürel ve mimari yapılar adım adım yok edilmektedir. Kur'an-ı Kerim ve dini kitaplar, tarihi kitaplar yakılarak yok edilmektedir. Müslüman Uygur ve Kazak kadınları zorla Çinlilere evlendirilmekte, toplu kısırlaştırılmaktadır. Erkekleri toplama kamplarına alınan e, ailelere akrabalık projesi adı altında Çinli erkekler yerleştirilmektedir. Toplama kamplarında tutulan Müslüman Doğu Türkistanlı kadınlar sistematik tecavüze uğramakta, iffeti, şerefi ve namusu ayaklar altına alınmaktadır. Doğu Türkistan'da Çin'in bütün bu uygulamaları sonucunda işlediği cinayetin o uluslararası hukuka göre soykırım olduğunu batılı ülkeler tarafından kabul edildi. Başta A B D, Kanada, Avrupa Birliği, Avustralya, Japonya hükümetleri Çin'i kınayan yaptırım uygulamalarına başlamıştır. Biz buradan Çin'in tüm bu yaptıklarından dolayı kınıyor ve lanetliyoruz. Ve diyoruz ki ey zalim Çin, senin bu yaptıklarını asla yanına kâr kalmayacaktır. İnsanlığa karşı işlediğin bu cinayetlerle kendinin dünyadaki en aşağılık zalim olduğunu ispat etmiş oldun. İnsanlık sana teslim olmadı, olmayacaktır. Doğu Türkistanlılar asla teslim olmadı ve olmayacağız. Sen tarihin en büyük hatasını yaptın. Doğu Türkistanlılar ve onlara ses veren insanlık bütün bu yaptıklarının hesabını er ya da geç sana soracaktır.
Bunun için de canımızı, malımızı ve her şeyimizi ortaya koyduk, koyacağız. Yukarıda bizi dinleyen, bizi izleyen, dinleyen ey kardeşlerim, ey insanlık, yukarıda çok kısa özetle anlattıklarım bir insan için çok hem de çok ağır şeylerdir. Hele hele İslam ruhu ile müşerref olmuş bir Müslüman için susmak, seyirci kalmak, velhasıl üç maymun oynamak asla yakışmaz. Ve bütün çıplaklığıyla Müslüman soykırımı ve İslam'ı silme, yok etme cereyan ederken Müslümanların suskun kalması hiçbir şekilde düşünülemez. Bizler ailem nerede diye haykıran, millet nöbeti tutan kamp mağdurları burada tam yüz dokuz gündür bekliyoruz ve direniyoruz. Ama ne kısmet ise Türk ve İslam dünyasının bir lideri veya başkanı çıkıp ey zalim Çin, bu alçaklığını, bu zalimliğini durdur. Bunların aile yakınları nerede diye cevap ver diyemedi. Doğu Türkistan demek Türklük demektir. Müslümanlık, İslam demektir. Her şeyden önemlisi insanlık demektir. İster Türklük, Müslümanlık veya insanlık tasaları iseniz gelin bunların hepsi Doğu Türkistan'da var. Eğer biz mazlumların sözüne itibar etmiyorsanız bari ortak atamız Bilge Kağan'ın kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'in size söylediklerine kulak verin. Rahmetli Bosnalı Müslüman devlet adamı Aliya İzzetbegoviç'in şu sözünü tekrarlamak istiyorum. Ve her şey bittiğinde hatırlayacağımız şey düşmanlarımın söylediği, düşmanlarımızın söyledikleri değil, dostlarımızın sözleri, susku sessizliği olacaktır. Ve biz buradan Türkiye devletimiz ve hükümet, hükümetimiz başta olmak üzere tüm dünya liderlerine, uluslararası kurum ve sivil toplum kuruluşlarına ve bütün insanlığa sesleniyoruz. Eğer iddia ettiğiniz gibi güçlüden, zalimden değil, adaletten, hakkaniyetten, demokrasi ve insan haklarından yana iseniz lütfen artık Doğu Türkistan'da yaşananları görün ve gereğini yapın. Vicdanınıza kulak verin. Şayet bu durumu görmez ve gereğini yapmaz iseniz bütün Doğu Türkistanlıların başına gelenler yarın sizin başınıza gelecektir. Çin'in Pakistan'da, Afrika'da, Türkistan Cumhuriyetlerinde yaptıklarına ve şimdi de İran üzerinden Müslüman coğrafyalarında yapmayı planladıklarına bakın. Emin olunuz ki şayet bu soykırıma engel olmak için gereken somut adımlar atılmaz ise yaşanmış, yaşanan ve muhtemelen yaşanacaklardan siz de en az zalim Çin iktidarı kadar sorumlusunuz.
Son olarak bu soykırımın durdurulması için somut adımlar atmış olan ülke, kuruluş ve dünyaca ünlü markalara teşekkür ederiz. Demek ki insanlık ölmedi ve insanlık onuru muhakkak galip gelecektir. Buraya gelen herkesi teşekkür eder, derin saygılarımı sunarım.